Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalın kalbine hoş geldiniz. Dergi. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza göz atın ve videomuzu beğenin. Magazin dergisinin gece boyunca dikkatini çeken olaylardan biri de şuydu. Genç ve başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu'nun trend olan davranışları. Sosyal medyada ve perde arkasında. Sıla Türkoğlu'nun şüphesi var. Arkadaş grubuyla özel bir akşam. Güvenlik güçleri ve olay yerine yakın çevreden gelen bilgilere göre, Türkoğlu'nun gece boyunca sergilediği neşeli ve coşkulu tavır ise görenleri şaşkına çevirdi. Ancak asıl şok edici an. Gece ilerliyordu. Sıla Türkoğlu'nun oyuncu Halil İbrahim Ceyhan hakkında yaptığı açıklamalar, yakın çevresi ve bazı basın mensupları arasında büyük bir başarı elde edildi. Türkoğlu'nun açıklamalarının hem arkadaşları hem de yakın çevresi arasında büyük şaşkınlık yarattığı bildirildi. Ceyhan taraftarlarına genç oyuncunun bu yorumları yaptığına dair kulislerde dedikodular dolaşıyordu. Tanınmış meslektaşıyla yaşadığı gerginlik veya anlaşmazlık nedeniyle Sıla Türkoğlu'nun gece boyunca yaptığı açıklamalar, mekandaki diğer konuklar tarafından da kayda alındı. Ve bazı sosyal medya kullanıcıları haberi hızla yaydı. Anlık gönderiler. Yakın kaynaklara göre söz konusu ifadeler şu kişilerden gelmiş olabilir. Halil İbrahim Ceyhan'ın son dönem projeleri ve profesyonel hayatıyla ilgili gözlemlerden. Ancak iddiaların gerçekliği ve detayları henüz netlik kazanmadı. Öte yandan Sıla Türkoğlu'nun arkadaş ve aile çevresi de dikkat çekiyor. Aktrisin akşam boyunca mutlu ve coşkulu göründü. Ve bu ifadelerin alkol nedeniyle abartılmış olabileceği belirtildi. Halil İbrahim Ceyhan'dan henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak bu olaylar sosyal medyada ve magazin basınında yoğun tartışmaların konusu olmaya devam ediyor. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'in sosyal medyada herhangi bir açıklamasının olmaması. Ceyhan, akşam saatlerinden sonra söylenti ve spekülasyonları körükledi. Medyanın yorum yapmaya ve paylaşmaya devam edeceği anlaşılıyor. Bu iki ünlü aktörün bağlantısı ve olası açıklamaları hakkında bugün bir araya geldik. Önümüzdeki günlerde her iki taraf da resmi açıklama yaparsa, yaşananların gerçek nedenleri ortaya çıkacak. Şu anda eğlence sektörü hayranları şunu takip ediyor. Sıla Türkoğlu'nun eğlenceli ama bir o kadar da tartışmalı gecesini ilgiyle izliyoruz.
İstanbul'un en ünlü mekanlarından birinde düzenlenen gece olay yarattı. Magazin basınının ve magazin basınının dikkatini çekti. Genç ve başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu, arkadaş çevresiyle birlikte katıldığı özel bir davette unutulmaz bir akşam geçirdi. Türkoğlu'nun etkinlik alanına girdiği andan itibaren enerjisiyle herkesi büyülediği söyleniyor. Ama daha sonra alkolün etkisiyle oldukça neşeli ve gürültülü. Konuklar genç oyuncunun sürekli sohbet ettiğini ve arkadaşlarıyla birlikte eğleniyor, zaman zaman dans edip şarkı söylüyordu. Ancak en şaşırtıcı olanı, Sıla Türkoğlu'nun o akşam ilerleyen saatlerde yaptığı açıklama.